Birçoğumuz Getir'i tanıyoruz. Artık global bir hizmet şirketi. Ancak sanılanın aksine Getir son yıllarda kar değil zarar ediyor. Ve son 2 senede yaklaşık 10 milyar dolar değer kaybetti. Ve işler hiç tahmin ettiğiniz gibi gitmiyor. Birazdan Getir'in nasıl hızlı bir şekilde imparatorluğunu inşa ettiğini ve aynı şekilde nasıl batmak üzere olduğunu göreceğiz. Hikayeyi tam anlayabilmek için her şeyin başlangıcına dönmemiz gerekiyor. Yıl 2013. Nazım Salur isimli bir adam yeni bir girişime başlamıştı. Bir taksi. Bu taksi girişimi yolcuları taksilerle buluşturan bir uygulamaydı ve Türkiye'ye ilk defa takside kredi kartı ödeme yöntemini sunuyordu. Nazım Salur bir taksiyi kurduğunda 55 yaşındaydı. Kendisi 1986 işletme mezunuydu ve 50. yaşlarına kadar girişimcilik hayatına adım atmamıştı. Ama 2013 yılında başlattığı bu girişim her şeyi değiştirecekti. Bir taksi kurulduğunda Aslanova Capital'dan 2 milyon dolarlık bir yatırım aldı ve kısa bir sürede inanılmaz bir başarı yakaladı. Bu başarıdan sonra Nazım Salur insanlara 3 dakikada taksi gönderebiliyoruz. Bu araçlara ürün koysak diğer ihtiyaç ürünlerini de 10 dakikada götürebiliriz diye düşündü ve heyecanla GittiGidiyor'un kurucu ortaklarından biri olan Serkan Boranşi'ye gitti ve ona bugün Getir olarak bilinen şirketin fikrini anlattı. Ve 2015 yılında birlikte bu uygulamayı hayata geçirmeye başladılar. Başlangıçta sadece 300'e yakın ürünle başladılar. Sonrasında ise bu sayı 1200'e kadar çıktı. Öncesinde Getir tarzı girişimler ortaya çıkmıştı ama Getir'i diğerlerinden ayıran en önemli şey teslimat süresiydi ve bunu Nazım Salur röportajlarda sürekli vurguluyordu. Nazım Salur bir röportajda aslında biz sadece ürün değil aynı zamanda zaman satıyoruz demişti. Yani markete çıkıp ürünü alıp vakit kaybetmek yerine kolayca internet üzerinden sipariş edebiliyorsunuz ve bu doğal olarak sizin zamanınızı satın almanızı sağlıyor. Getir kurulduktan sonra ufak ufak yatırımlar almaya başlamıştı. Ama bir sonraki sene gerçekleşecek darbe olayı durumu değiştirecekti. Ufak bir hatırlatma. Eğer bu tarz içerikleri izlemekten keyif alıyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Şimdiden teşekkür ederim. Demişti. Çünkü o sıralarda Nazım Salur yatırımcılarla görüşüyordu ve gerçekleşen darbe yatırımcıları korkutmuş ve görüşmeler askıya alınmıştı. Ama o dönemde gerçekleşen bütün karışıklıklara rağmen Getir 2.6 gibi inanılmaz bir büyüme oranıyla başarı elde etmişti. Başlarda sadece İstanbul'da faaliyete başlamışlardı. Ama 2019 yılına gelindiğinde İzmir ve Ankara'da hizmete başladılar. Ve kısa bir süre sonra bütün illerde hizmet vermeye başladılar. Peki Getir nasıl bu kadar hızlı büyüyebildi? Aslında sorunun cevabı iki nedenden kaynaklı. Birincisi Nazım Salur onları diğer şirketlerden farklı kılan 10 dakikada teslimat manşetini çok iyi pazarlıyordu. Ve bu şirketin büyüme anlamında fark atmalarını sağlıyordu. İkincisi sundukları franchise modeliydi. Bu arada bilmeyenler için bu model işletme sahibinin yani franchise veren belirli bir süre ve koşullar altında işletme hakkını ve ticari markasını bir başkasına işi devretmesidir. Getir bu model sayesinde binlerce çalışana sahip olmuştu. Bir yandan Nazım Salur sürekli Getir'in tam bir teknoloji şirketi olduğunu vurguluyordu. Bugün kullandığımız cep telefonların, mobil cihazların ekranları aslında yeni nesil caddelerdir. Bütün işletmelerin, markaların yer alması gereken yer fiziki caddeler değil, Bu telefonların ekranı diyordu. Nazım Salur haklıydı. Teknolojide yer edinmek gerçekten önemliydi. Tabii ki fiziksel caddelerde tüketim için bulunmak da önemli. Getir aynı zamanda yine 2019'da Getir Büyük ve Getir Yemek hizmetini sunmaya başladı. Normalde Getir daha az bir ürün yelpazesine sahipti. Ama Getir Büyük ise daha geniş bir ürün yelpazesine sahip. Nazım Salur'un Getir Büyük hizmetini ortaya çıkarma nedeni de buydu. Bu hizmette daha fazla ürün seçeneğiniz var. Ama teslimat süresi tabii ki normale göre biraz daha uzun. Getir Yemek ise şöyle ortaya çıkmıştı. Nazım Salur restoranlar ortalama 10 dakikada yemeği hazırlıyor ve eğer üstüne 10 dakikada teslimat süresini eklersem 20 dakikada yemeği sıcak bir şekilde teslim edebilirim dedi. Ve bu düşünceyle Getir Yemek ortaya çıkmış oldu. Nazım Salur, Getir Yemek sayesinde yemeğin geç ve soğuk gelme sorununu çözmüştü. Ve Getir Büyük'te geniş ürün yelpazesine sahipti ki yaptığı bu hamleler sayesinde büyük bir başarı elde etmişti. Ama Getir'in asıl büyük patlaması beklemedikleri yerden gelecekti. 2022'de pandeminin başlaması birçok iş yerinin pandemi nedeniyle kapanmasına yol açtı veya faaliyetlerini sınırladı. Bu durum işsizlik oranlarının artmasına ve birçok işçinin gelir kaybına uğramasına neden oldu. Büyük şirketler de zor duruma düşmüştü. Ama bu durum Getir için farklıydı. Şirketin sunduğu hizmet pandemiyle birlikte daha da büyük bir değer kazandı ve bu şirketin beklediklerinden daha büyük bir şekilde başarı elde etmesine yol açtı. Ki bence bu normaldi. Çünkü şirketin pandeminin başlamasıyla yaptığı büyük çaplı reklamlar, temassız teslimat gibi hamlelerle şirketin daha da başarılı olacağını kesinleştiriyordu. 2020 yılında Getir'in değeri yaklaşık 850 milyon dolardı. Ancak 2021 yılına gelindiğinde bu değer yaklaşık 7,5 milyar dolara yükseldi. Getir'in yaşadığı bu büyük ve hızlı büyüme Avrupa'ya açılması için cesaretlendirdi. Nazım Salur Avrupa'daki yatırımcılarla görüşmeye başladı. Ama yatırımcılar fikre pek ikna olmadı. Getir Türkiye'de inanılmaz bir başarı elde etmiş olabilirdi. Ama bu yerel bir başarıydı. Avrupa'da başarı göstereceğini düşünmüyorlardı. Ama aynı fikirde olmayan başka bir yatırımcı vardı. Michael Morris. Bu adam Amerika'nın efsanevi yatırımcılarından biri. Geçmişte PayPal, YouTube, Apple gibi birçok şirkete yatırım yapmıştı. Ve Getir'in başarılı olabileceğine ikna olmuştu. Ve Nazım Salur'a 25 milyon dolar yatırım yaptı. Ve bu sayede Getir 2021 yılında Avrupa'ya açıldı. Başlangıçta Ocak 2021'de Londra'da hizmet vermeye başladı. Aynı yıl içinde hızla diğer Avrupa ülkelerine yayıldı. Mayıs 2021'de Amsterdam'a, Haziran 2021'de Almanya ve Fransa'da, Eylül 2021'de İspanya ve İtalya'da, Ekim 2021'de ise Portekiz'de faaliyetlere başladı. Ve aynı şekilde 10 dakikada teslimatı Avrupa'da yapmaya başladı. Ve şirket Avrupa'da hızlı bir şekilde büyümeye başladı. Ama bu fikrin tuttuğunu gören bazı Avrupalı girişimciler bu fikrin kopyalarını çıkarmaya başladı. Bu fikrin çakmasını yapan Gorillas isimli bir şirket büyük bir başarı elde ederek sadece 2 yılda 3 milyar dolarlık bir değerlemeye ulaştı. Oluşan rekabet Getir'i zorluyordu ve Getir rekabeti düşürebilmek için Gorillas'ı 1.2 milyar dolarlık bir anlaşmayla satın almak zorunda kaldı.
Getir şirketi satın aldıktan sonra değeri yaklaşık 10 milyar doları geçmişti. Şirket bu kadar kısa bir sürede inanılmaz bir başarı elde etmişti. Ama bir atasözü vardır ya, hızlı giden atın şeyi seyrek düşer diye. İşte tam da Getir için bu hızlı yükselme ve başarı sonun başlangıcıydı. Şirket Gorillas'ı satın aldıktan sonra yine büyümeye ve yatırım almaya devam etti. Kısa bir süre sonra Arap Emirlikleri'nden, Körfez'den bir yatırım turundan 800 milyon dolarlık bir yatırım daha aldı. Ama bu yatırımdan sonra şirketin değeri kağıt üzerinde 11.8 milyar dolarlık bir değere ulaştı. Getir artık inanılmaz bir değerlemeye ulaşmış ve imparatorluğunu kurmuştu. Ama bir yandan da sorunlar yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlamıştı. Birincisi, pandemi bitmişti. Pandemi döneminde yatırımcıların koyduğu para şirketin o dönemin büyüme oranlarına konulan paraydı. Yani gelecek yıllardaki ulaşılacak kazanca, zarara değil, bir gün ulaşılacak büyüme oranınaydı. Yani şirketin ulaşacağı değereydi. Ama pandeminin bitmesiyle internetten siparişler artık eskisi gibi verilmemeye başladı ki bu normaldi. Çünkü insanlar artık dışarı çıkabiliyorlardı. Yine şirket büyümeye devam ediyordu. Ama yaşadığı büyük patlamaya göre çok yavaş ilerliyordu. Çöküşün birinci nedeni buydu. İkinci nedeni ise Getir çok düşük maliyetlerde Türkiye'de iş yapıyordu. Çalışanların maliyeti Avrupa'ya göre çok daha düşüktü. Diğer yandan tedarik maliyeti, kira maliyeti o ülkelere göre çok düşüktü. Getir Avrupa'ya çıkınca çok büyük paralar yakmaya başladı. Bir haber analizine göre şirket ayda 50 milyon dolar yakıyordu. Kazancı ise bunun çok altındaydı. Korkunç bir şekilde zarar ediyorlardı. Ki bu durumu idare edebilmek için para bulmaya devam etmesi gerekiyordu. Ama yatırım yapanlar da büyümeye değil mali disipline önem vermeye başlamışlardı. Ve o zaman pandemi sonrası enflasyon patlak vermişti. Ve merkez bankaları faiz arttırmaya ve para basmaya başlamıştı. Bu şirketlerin maliyetlerini arttırdı. Ve bu da Getir'in Avrupa macerasının sona ermesinin üçüncü sebebi oldu. Tabii yine ufak yatırım turlarına çıkıp para bulmaya çalışıyorlardı. Ve her turda şirketin değeri tekrardan hesaplanıyordu. Ki artık sadece Türkiye'de faaliyet göstermeye başlayan Getir'in değeri bütün bunlar sonrasında 11.8 milyar dolardan 2,5 milyar dolara düştü. Yani Nazım Salur milyarlarca doları çok kısa bir sürede elde etmiş ve yakmıştı. Uzun vadeli, kontrol edilebilir bir büyüme sağlayamazsak muhtemelen sonumuzun Getir gibi olacağıdır. Tabi sadece bu değil. Az önce bahsettiğim gibi yeni bir pazara girerken dikkatli olmamız gerektiğidir. Evet, güzel bir hikaye. Bundan öğrenebileceğimiz gerçekten çok fazla şey var. En az Getir kadar inanılmaz bir büyüme sağlayan ve insanları 10 milyar dolarlık bir sahtekarlığa uğratan bir şirket daha var. Tabii bu Getir gibi değil, Getir batış hikayesi. Theranos'un hikayesi. Şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz.